Arkadaşlar yeniden iyi akşamlar. Ee, ikinci bölümde karşınızdayız. Galatasaray Trabzonspor maçı bu haftanın en önemli e, maçıydı kağıt üzerinde. Derbi olması sebebiyle Galatasaray e, Karagümrükspor maçından sonra malum Göztepe galibiyetiyle biraz nefes aldı. E, ama Trabzonspor maçı da çok önemliydi ki Trabzonspor'da bir rüzgar vardı. Lig, en azından ligde kupadan elenmiş olsalar bile. E, ABDULLAHAVCI ile bir namağlup seri vardı. E, çok pozisyona giremiyor olsalar da, da bile bir puan atıp bir, bir golle maç alabiliyorlardı. Defansif taraflar iyiydi. Bu rüzgar çerçevesinde maç başladı. Vallahi biz taraftar olarak da açıkçası Fatih Terim'in olmaması sebebiyle, işte bu üzerimizdeki baskılar sebebiyle biraz endişelerimiz yok değildi. Ki şöyle Fatih, Galatasaray dün akşama kadar Akyazı'da Trabzonspor yayın stadında altı sene oldu galiba. beş sezon mu ne oldu?
Aynen. Hiç galibiyet yok herhalde.
E, galibiyeti yok. Geçen geçen sene Nagatomo'nun son dakikada attığı bir beraberlik golle beraberlik bir puan almış. Bir puanımız var yani. Bunları da düşünürsek e, Trabzon deplasman çok ters geliyordu uzun zamanlar Galatasaray'a. Bunlar endişe ediyordu bizim tarafımızdaki düşündüğümüz şeylerdi ama çok ortada geçti maç. Böyle Galatasaray istediği gibi Trabzonspor buldu. Ee, çok böyle Trabzonspor atakları yaptı ilk yarı biraz bir on beş dakika bir şeyler yapmaya çalıştı ama e, o topları sonlandıramayınca mesela diyorum Hugo'nun bu kafası var.
Saman arıyor. Evet.
E, Okan güzel çıkardı.
Evet.
E, bir iki pozisyon geldi. Onlarda da son vuruş yapamadılar. Ondan sonra Galatasaray tabii kalite farkı var. Tabii Fatih hani çok ciddi bireysel anlamında ciddi bir kalite farkı var.
Evet.
Moral farkı da var. Oturmuşluk da var tabii. Galatasaray e, oyunu çok istediği gibi yönlendirdi. Güzel, rahat bir galibiyet aldı. bir sıfırla ilk, ilk yarı bitti derken müthiş bir organizasyonla gol buldu.
Aynen.
Ee, gerçekten güzel bir organizasyon, güzel çıkış. Ee, ikinci yarı acaba cevap verecek mi Trabzon, nasıl başlayacak maç derken Galatasaray iyi başladı. kırk beş altmış beş arası mükemmel bir oyun oynadı. Yani mükemmel oynadı. Trabzonspor abondane oldu yani açıkçası. Ondan sonra da işte oyunu korumak, o bu falan filan derken maç bitti. Ee, çok böyle güzel bir galibiyet oldu Galatasaray adına.
Abi ben de maç öncesi işte e, Galatasaray'daki işte Fatih Terim'in kenarda olmayışı, tribünde olması, Trabzon'un son zamanlarda oyununu beğenmesem de işte aldığı seri galibiyetler, işte bir atıp geri yaslanma olsun, işte maçlardan kazanmasını bilerek ayrıldı. üç puan, üç puan gidiyordu.
E, ABDULLAHAVCI da işte takımını iyi hazırlar, derbiye iyi çıkar diye düşünüyordum ama e,
Ki bize, bize, bize çok ters gelirdi ABDULLAHAVCI, öyle düşün yani.
tabii tabii e, kesinlikle öyle düşünüyorum ama e, Trabzon böyle maça çıkmamış gibi hani hani yoklar. Tam anlamıyla yok bana göre.
Abi işte, abi takım, işte takım olamamanın verdiği şey.
E, yani hem takım anlamı geçtiğimiz haftalarda da bahsediyorduk.
Henüz o.
Çok inanılmaz çok transfere ihtiyaç. En az Trabzon'un yedi tane falan oyuncuya ihtiyacı var yani. Bu kadar kötü olabileceklerini bence Galatasaray taraftarı değil Fatih Terim bile bu kadar kötü olacaklarını düşünmemiştir. Çok yardım ettiler bence Galatasaray'a oyun anlamında. Çünkü hem dirençsizlerdi hem organize olmayı bilemediler. Galatasaray tam anlamıyla bir deplasman futbolu oynadı bana göre. İşte şöyle söyleyeyim, işte hurra mükemmel bir top oynamadı ama Galatasaray ama çok planlıydı. Ön, işte atıyorum önde basmak yerine biraz daha böyle geride bekledi Trabzon'u ilk on beş yirmi dakika ama baktı Trabzon'da hiçbir şey yok. Ben çıkayım gideyim ben atayım dedi o zaman. Çok güzel bir gol attı. Daha sonra skoru da güzel korudu. ikiyi de buldu. Lider de oldu Galatasaray.
Evet.
Güzel bir yolda ilerliyor açıkçası.
Aynen öyle. Maçlar tamamlandığında bugün Alanyaspor'un da e, Gaziantep'e, Gaziantep rüzgarı bugün inanılmaz esti tabii.
Aynen.
<laughs> Onu ayrıca bir gün konuşuruz ama Alanya'nın da bugün kaybetmesiyle Galatasaray e, lider, bu haftayı lider kapattı. Beşiktaş yenerse eğer yarın e, ikinci sıraya çıkacak. Hani
Alanya'nın bu arada maç, maç fazlası var abi.
tabii fazlası var. Ona rağmen avantajını kaybetti Alanya açıkçası. Ee, şöyle bir şey altını çizmek istiyorum. Galatasaray'ın sezon başında ki o hani en çok eleştirilen iki takım var. Birisi Galatasaray, birisi Beşiktaş. Yönetim bazında bahsediyorum.
Evet.
Kadro, kadro kurulamaması, işte kadro darlığı, yönetim başarısızlığı, para bu falan filan diye en çok Galatasaray Beşiktaş eleştiriliyordu. Ee, göklere çıkarılan takım da Fenerbahçe'ydi.
Evet.
Bugün geldiğimiz bugün geldiğimiz noktaya bakınca Galatasaray şu anda lider. Ee, ve tam puan farkı çok olmasa da yani ağam puan farkı olmasa da lider yani nihayetiyle.
Fenerbahçe'nin üç puanı var.
E Beşiktaş'ta herkesin yerden yere vurduğu Beşiktaş'ta eğer Sivas maçından galibiyetle ayrılırsa Galatasaray'ın arkasında ikinci puanda Fener'in ve Alanya'nın üzerinde ikinci sıraya gelecek.
Tabii.
Ee, yani şunu demeye çalışıyorum. Kadrolar önemli, kabul ediyorum. Genişlik önemli, kalite önemli ama takım olmak her şeyden daha önemli.
Evet.
Ee, takım olunabildiğinde, doğru organizasyon kurulabildiğinde ortaya çok farklı, nasıl bu kadar değerli şeyler çıktığını açıkçası iki takım da çok net gösteriyor. Antrenör takımının takımına ne kadar etki ettiğini, faydalı olduğunu çok net gösteriyor aslında bu Galatasaray ve Beşiktaş. Bugün e, ligin en tam hafta hafta oyunları değişiyor, değişiklik gösteriyor olsa da oyuncuların geri çıkmasına göre bugün en net oyunu olan iki takım var. Birisi Galatasaray, birisi Beşiktaş. Büyüklerden bahsediyorum. Tabii Antep'i, Alanya'yı e, ve diğerleri Başakşehir bir şey demiyorum ama en azından üç büyük arasından bu fark ortaya çıkıyor ki ben hem Fatih Terim'in hem Sergen Hoca'nın e, öneminin çok etkili olduğunu düşünüyorum bu noktada.
Başakşehir'i. Kesinlikle.
Fenerbahçe maçında konuşmuştuk yani niye Fenerbahçe'ler bizi bu duruma düştük dedin sen. Açıkçası Fenerbahçe taraftarın tepki vermesinin sebebi de biraz da bundan. Yani yokluk içerisindeki Beşiktaş Sergen'de neler, neler yapıyor? Yani Galatasaray eleştirdik, bu kadara geldik.
Yani.
E tamam adam kadrosu yok. Taylan'la adam Taylan çıkardı. Hiç hesapta yokken Taylan Nevirini çıkardı. Oğulcan'la oynatıyor. Ömer'le oynatıyor. Hani işte defansta Saracchi gitti. Öbürüyle genç çocuk onunla oynattı falan. Hani gün sonunda e, Fenerbahçe'nin açıkçası bu kızmasının sebebi biraz da bu. Yani bizde kadro var, hoca var, bizde kadro var, genişlik var. O kadar transfer yaptık. Yani niye en azından yani bu kadar şey niye aynen yani buradaki şey bu biraz.
Tabii senelerin vermiş olduğu
E, kaosun sebebi de biraz bu. E, takım olmak bu noktada önemli. E, Galatasaray için güzel fikstür başladı bu arada. Hani Trabzon'dan sonra üç maçlık güzel Efendim, evet Ersun'a gidiyoruz önümüzdeki hafta.
önümüzdeki hafta Ersun'dayız abi.
Antalya maçı var. Taylan, Taylan olmayacak ama bir şekilde e, Antalya çok sert bir takım değil.
Değil.
E, oradan Galatasaray üç, üç maçlık periyoduna baktığımızda Galatasaray'ın bir nebze, bir nebze yani işte Karabük, Karagümrük, Göztepe, Trabzon üçlüsüne bakarak daha kolay bir üçlü bekliyor Galatasaray'ı. Antalya, Konya, Gençler Birliği üçlüsü var.
Aynen.
Ee, bu üçlüyü yenip bu üçlüden dokuz puanla ayrılırsa, yok sonra da Malatya maçı var, sonra Beşiktaş maçı var ama bu üç üç baktığım
Sonra Beşiktaş. Yok yok direkt Beşiktaş abi.
üç dördüncü hafta mı Beşiktaş?
Antalya, Konya, Gençler, Beşiktaş.
Evet, e, ama şöyle söyleyeyim.
on yedi Ocak.
Aynen. Bu üçlüyü Beşiktaş maçına kadar ki üç maçı kazanırsa Galatasaray'ki fikstür müsaade edecek gibi duruyor. Tabii bu korona morona eksikler onlar maç maç değişir belki ama kağıt üstüne baktığımız zaman Beşiktaş maçına çok başka bir Galatasaray olabileceğini düşünüyorum ben.
Evet.
E, tabii bu aynı şekilde Beşiktaş'ın geçerli. Beşiktaş'ın da fikstürü çok, Sivas maçından sonraki fikstürü çok zor değil.
Tamam.
Güzel bir fikstürü var. Enteresan bir lig bizi bekliyor. Ee, bakalım görelim.
Bakalım görelim abi. Ben de Galatasaray'ın bu üç maçtan yani minimum zararla çıkacağını düşünüyorum. Çünkü e, Konya Gençler Birliği, Antalya. Antalya Galatasaray. Yani Antalya Galatasaray'ı zorlayabilir. Ama ben Galatasaray'ın bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Yani gollü bir galibiyet bekliyorum aslında Galatasaray. üç iki olur, üç bir gibi.
Galatasaray bir şekilde gol atıyor ya. Pozisyona giriyoruz yani. Gol atıyoruz.
Evet evet bir şekilde pozisyona girmeyi biliyor Galatasaray.
Gol atma ho, ho, şey de olmasa, hani santraforu da olmasa enteresan yani çok fazla gol pozisyonu anlamında sıkıntı yaşamıyor Galatasaray. E, topa hakim olduğun zaman, hızlı dolaştırdığın zaman zaten bir şekilde açık yakalayabiliyorsun yani. Bir şekilde bulabiliyorsun.
A- a- aynen aynen kesinlikle.
E, dolayısıyla e, ben yine pozisyon Antalya'nın yumuşaklığını düşündüğümde Antalya Spor maçını iyi bir skorla ayrılacağımızı düşünüyorum açıkçası.
Yani ben de aynı fikirdeyim abi.
Ama şeyi altını çizelim Fatih. Ne olursa olsun e, transfer döneminde iyi geçirmeyen takım ligi getiremez. Yani sonunu getiremez yani. Yani bugüne bakmamak.
Ocak'ta mı?
Evet. Transfer döneminde takviye yapmayan, doğru takviyeleri yapamayan takım ligin sonunu göremez. Çok net. Kim üç he, hepsi için konuşuyorum.
Ben ihtiyacı olan takım burada Trabzon.
Fenerbahçe için de konuşuyorum. Ya Trabzon zaten kapattı. O Trabzon ta- takviye yapmazsa Avrupa Ligi'nde göremez.
Yani,
Hani ligin sonunu göremezden kastım Trabzon Avrupa Ligi'nde göremez.
tabii en azından Avrupa Ligi'ne girebilmesi için takviye şart.
Ha yani evet tabii Avrupa Ligi'nde göremez Trabzonspor ama şampiyonluk hedefleyen Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş arasında konuşursak üç takımın da Ocak ayında önemli transferler yapması gerekiyor. Ee, bunu iyi değerlendiren takım lig sonuna kadar yarışın içerisinde kalacaktır. Hani bugün Galatasaray çok iyi uçuyor, kaçıyor. Tamam evet. Hani bir yere kadar. Ee, lig zorlu fikstür yeni başlıyor. Ee, dolayısıyla adam yani iyi oyuncuya çok ihtiyaç var.
İyi önce çünkü ya atıyorum abi mesela. Şimdi Fenerbahçe on sekiz tane transfer yapmış. Senin Valencia sakatlanıyor. Sağ kanatta onun alternatifi Sinan Gümüş. Şimdi diyorlar ki senin Fenerbahçe'nin rotasyon işte güçlü kadrosu var, rotasyonu var. İşte Valencia yoksa Sinan Gümüş var. İşte aslında kimsenin yanıltmasın bu bence. Oraya hem senin Valencia sakatlandığında onu onun yerini doldurabilecek bir oyuncun lazım. Bu da Sinan Gümüş değil. Mesela.
Ama bir şey bir şey söyleyeceğim. Bak ben de diyorum ki sana oyunculara göre oyun kurarsın. Ona göre hamur yaparsın. Kardeşim Galatasaray'da Feghouli oynamadığı zaman da OĞULCAN oynadı be. Oğulcan'la oynadık biz kanatta. Sekit yani Oğul yani Sekitika ile oynadık. Oğulcan'la oynadık. Hani öyle Ömer Bayram'la oynadık. Hani ona göre oyun kurarsın. Ona göre plan yaparsın. Hocasın sen. İlla ben Valencia'ya göre oyun kurdum. Valencia yok. Ah onu oynadı mı? Onu oynamadığı gibi kimse yok diyemezsin ki abi.
Ya tabii ben hocanın böyle bir şey söylediği için söylemiyorum. Hani bazı demeçler var.
Ha, hani
Bazı işte konuşuyor. Fenerbahçe'nin kadrosu çok geniş. Yani Fenerbahçe, bana göre
geniş, doğru geniş. Doğru kurgularsan geniş. Doğru kurgularsan geniş abi.
yani o konuda farklı düşünüyorum ya. Ben çünkü yerini doldurabilecek oyuncular değil. Sinan Gümüş
Bir şey sor. Antep'ten de mi kötüsünüz oğlum kadro olarak?
ya Antep aldı başını gidiyor şimdi. Antep'e Antep'ten yemez.
Ha, Antep kötü müsünüz? Dar mı kadro Antep'ten de mi dar? Kalitesi Antep'ten de mi kötü?
Değil. Değil. Tabii ki değil.
E geçen hafta, geçen sene Sinan kaç gol attı? Novak kaç gol attı? Caner kaç gol attı? Ya bunların hepsi oyuna direkt dokunan insanlar yani geldikleri yerlere. Sosa neler yaptı? Şimdi hepsi geldi hiçbir şey yapamıyor. E demek ki bir yerde başka bir şey var. Yani Fenerbahçe üzerine girmeyelim tekrar ama bu bir nokta biraz şey e, Fenerbahçe'nin bu şeyi iyi değerlendirmesi gerekiyor bu bay haftasını.
Aynen aynen. Kesin. Kesinlikle.
Neyse, teşekkür edelim. Var mı söyleyecek bir şey?
Evet. Yok abi, benim söyleyeceğim şey yok.
Tamam arkadaşlar, biz e, yayınlarımıza bir süre böyle bir ara vermek zorunda kaldık bazı sebeplerden dolayı. İnşallah e, daha geniş ekibimizle, arka tarafta çalışan ekiplerimizle e, bundan sonra daha fazla yayın atıp, e, video atıp sizlerle beraber olmaya çalışacağız. Farklı planlarımız da var ama elden bazen gelmiyor açıkçası. Engel, bazı sıkıntılar olabiliyor. Teşekkür ediyoruz verdiğiniz destek için. Lütfen yorum yapmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler, çok sağ olun.
İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar arkadaşlar.